Herkese merhaba. Bugün yapacağımız çalışma Osmanlıca temel seviye derslerimizden 7. video olacak. Artık temel seviyelerde ilk 6 videomuz harflerin tanıtımı, birleşmeler, farklı ses karşılıkları ve eklerdi arkadaşlar. Artık bundan sonra yapacağımız çalışmalarda doğrudan temel seviye metin okumalarına başlayacağız. Yani bir nevi daha önce göstermiş olduğum teorik bilgiyi artık pratiğe dökmüş olacağız. Bundan sonra temel seviyede, yani içeriği çok ağır olmayan Arapça, Farsça unsurların az barındırdığı metin okumalarıyla bu metin okumadaki pratiği bu şekilde izleyenler için artırmaya çalışacağım inşallah. Okuyacağım metin Deli Dumrul isimli hikaye. Deli Dumrul bir kurumuş derenin üzerinde köprü kurmuş beklerdi. Yakasından tutar gelüp geçenin, gelüp vavla yazılır. Geçenin sonunda kefle bitiyor. Nazal ne, nın eki. Köprüden geç, köprü hakkı ver derdi. Geçenlerden baç alırdı 10 akçe, yani haraç alırdı, vergi alırdı. Geçmeyenden sille tokat son akçe. Bir gün köprü yamacında yurt kuran bir obadan geldi matem sesleri. Sordu ne var? Dediler ki kahraman Azrail'dir, aldı bizden bir eri. Dumrul dedi, bu Azrail kim ola? Tepelerdim bir düşseydi bu yola. Yaradana hoş gelmedi bu sözler. Buyurdu, ey al kanatlı Azrail, git kendini o deliye bir göster. Anlasın ki o seninle denk değil. Deli Dumrul 40 yiğitle içerken bir ses geldi, Azrail'im işte ben. Deli Dumrul birdenbire sarardı, içemeden düştü elinden bardağı. Kalbi hora tepti, gözü karardı. Buradaki hora tepmek, tepinmek, zıplamak, atlamak gibi horon tabirine de benzer zaten. Aynı tabirden türüyor. Gözü tabi y ekler sabit demiştik. Gözü karardı. Azrail'e göstererek uzağı dedi, bizim ilde yeşil dağlar var. O dağlarda üzüm veren bağlar var. O üzümden kızıl şarap yapılır. O şaraptan içen olur pek sarhoş. Lisanını tutmaz, lafa kapılır.
Ben de içtim ne dedimse hepsi boş. Sarhoş lafı say da bakma sözüme. Af et beni. Evet, af tabiri vav'la bitiyor. Arapça aslen ayın olduğu için Arapça oluyor zaten. Etmek zaten elif ye ile başlıyordu. Affet beni, dehşet verme gözüme. Ölüm beyi dedi. Behey divane. Behey bir nidadır. Divane deli zaten. Tanrı emr verdi, beni gönderdi. Senin canın çıkmış kalmış bana ne? O istiyor çünkü sana o verdi. Dumrul dedi, madem ister yaradan, madem ister yaradan, o canımı alsın sen çık aradan. Dedi, Tanrım yücelerden yücesin, cahil seni gökte arar daima. Hemze harfi i okutuyor eliften sonra. Alim ise bilmez nesin nicesin. Gönlümdesin karışmışsın kanıma. Evet, eklere dikkat ediyoruz okurken. Bakın karışmak, mış zaman eki, geçmiş zaman eki ve sın. Karışmışsın kanıma. Namahremdir, namahremdir vermem ona canımı. Azrail'i çek sen akıt kanımı. Bu sözlerden hoşlanarak gök tanrı dedi, Dumrul gençtir, başka birine devredelim hazırlanan mezarı. Bedel bulsun öldür onu yerine. Dumrul dedi, anam babam ihtiyar, belki biri razı olur, iş uyar. Koştu önce babasının yanına. Dedi, baba peşimdedir Azrail, benim için sen kıymazsan canına, bugün canım alınacak iyi bil. Gençlik hali küfr çıktı ağzımdan, küfür, vavlar olmaz, u sesleri kısa olduğu için yazılmıyor Arapça aslen. Küfür çıktı ağzımdan, kurtar beni sen bu kara yazımdan. Baba dedi, ey gözümün bebeği, her ne varsa malım sana vereyim, can pek tatlı, ister miyim ölmeyi? Bırak beni muradıma ereyim.
Sana benden daha yakın anan var. Şefkat onun borcu, ona git yalvar. Dumrul koştu anasının yanına, dedi, ana peşimdedir Azrail. Evet, burada peşimde derken Y ile yazmış. Pişimde aslen zaten. Peşimdedir Azrail. Benim için sen kıymazsan canına, bugün canım alınacak iyi bil. Gençlik hali küfür çıktı ağzımdan, kurtar beni sen bu kara yazımdan. Ana dedi, ey bahçemin çiçeği, ne varsa malım sana vereyim, can pek tatlı, ister miyim ölmeyi? Bırak beni muradıma ereyim. Sana benden daha yakın baban var, cüret onun borcu. Evet, cüret şurada hemze e okutuyor. Cüret onun borcu, ona git yalvar. Tabii can tatlı olunca <laughs> masal da olsa ne anadan ne babadan bir ses karşılık bulamıyor bizim Deli Dumrul. Ölüm beyi dedi, artık çaresiz, bırak beni, ipliğimi öreyim. Şurada elif yerine bazen hemze koyduğu oluyor. Başta elif harfi yerine hemze olduğu oluyor. Elifmiş gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Dumrul dedi, biraz mühlet veriniz, hasretlim var, gidip onu göreyim. Genç bir karım, iki küçük oğlum var. Cihan şimdi onlar için bana dar. Dumrul koştu karısına anlattı olan işi, dedi. Sakın ağlama, Tanrı beni ölmek için yarattı. Ona bağlan, bana ümit bağlama. Oğullarım kalsın sana emanet. Senin işin şimdi sabır metanet. Kadın yaşlı gözlerini göklere çevirerek dedi. Ulu Allah'ım, Allah lafzı lam lam he mim eki geldi burada. Ulu Allah'ım, ben isterim bedel olmak bu ere, onun suçu olsun benim günahım. Başta kef g okutuyordu. İnce başlıyoruz yine burada mesela. Tabi vav harfine ihtiyaç duymuyor. Farsça olduğu için aslen. Kısa ses olduğu için. Benim günahım. Ben öleyim.
yıkılmasın obamız, çocuklarım desin vardır babamız. Tanrı dedi hoşlanarak bu sözden, bağışladım seni bu mert kadına, bu işlerden Dumrul öğüt al da sen. Evet, öğüt kef harfi var yine. Öğüt al da sen bir gerçekten köprü yaptır adına, herkes gelsin geçsin coşkun ırmaktan, baç almadan sen de seyret uzaktan. Evet, Ziya Gökalp'ın Deli Dumrul isimli hikayesini okumuş olduk arkadaşlar. Temel seviyeden basit içerik olarak bu metin şimdiye kadar göstermiş olduğum konular bağlamında hepinizin rahatlıkla okuyabileceği bir metindir. Tekrar yapmanız daha iyi kavramanıza, eksik olan yerlerin daha iyi çıkartılmasına yardımcı olacaktır. Yine ilerleyen zamanlarda temel seviyeden farklı basit içerikli metin okumalarına devam edeceğim arkadaşlar. Muhakkak takipte kalmayı ve yaptığım metin okumalarını ayrıca tekraren sizin de kendiniz kendi başınıza çalışarak benim okumamla kıyaslamanızı tavsiye ediyorum. Videoların daha fazla kişiye ulaşması için kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayalım. Yeni metin okumalarında görüşmek üzere. Selamlar.